Onu düzle.
Düzlemeyelim yok.
Biz de tanışmış olalım.
2 milyon 150, 2 milyon 150, 2 milyon 100 lira iyi mi abi?
100 dedin zaten. 100,
2 milyon 100 lira. 50'sini almayayım 2 milyon 100 lira iyi mi abi?
100 lira için hatıra şey yapma. Biz başka yere gitmedik bak. Girdik.
Allah işini rast gelsin. İbrahim abi, İbrahim abi gerçekten sen olduğun için ben şeffaf.
Gökhan'a gidelim dedi, girdik. Vallahi. Hiç. 50 100'ü yapma. Ben 100'ü ben sana kazandırırım.
Tamam abi ne sana ne sana ne bana iyi mi abi? 2 milyon 50 bir şey deme abi bana. Bir şey deme. Biz Mercedes, BMW, Audi, Porsche satıyoruz. Tosun, düve satar gibi birbirimizin kolunu kırmayalım.
Yok. Ben elimi sevip tutucu yaptım.
Doğru mu abi?
Yok.
<laughs> 2 milyon, 2 milyon, 2 milyon 150, 2 milyon 150 İbrahim abinin aklına ben 100 bin liradan vazgeçtim.
Sen 50 bin liraya zengin olma, ben de fakir olmam.
Sen de bir şey deme. Çık abi. Hayırlı olsun.
Sen düz gel.
Bir şey yok, yok bir şey deme.
Düz.
İbrahim abi ben geldim sen de gel abi lütfen.
Kayseri mantığı. Bak Kayseri.
Lütfen abi ben geldim sen de gel abi lütfen.
Gel lan.
Ben senin arabanı neye satacağımı bilmiyorum abi.
Ya inan Kayseri. 50 bin lira para değil. İnan bak şu zamanda 50 bin lira para.
Yok bir şey deme. Tamam bir şey deme. Ben 100 bin lira, 100 bin lira indim sen de çık abi.
Yok inan.
Hayırlı olsun abi.
Tamam 2025 hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
25 lira da ben veriyorum.
Yok yok tamam yok bir şey deme İbrahim abi. İbrahim abi hep enişteni tutuyorsun ama abi biraz da beni tut abi lütfen.
Ya 25 liraya şeydi.
Abi lütfen. Abi lütfen. Tamam 2 milyon 50 liraya bitti pazarlığım. 2 milyon 50'ye bitti pazarlığımız tamam.
2 milyon 25 hayırlı olsun.
2 milyon 50'ye bitti pazarlığım.
Kırmıyor. Bak o getirdi bana.
25'ini ben atayım. Gökhan abi gel ya.
Ben içeri girmedim.
Canı sağ olsun. Peki, peki.
Öbüründe 25'ini ben atacağım vallahi.
Canı sağ olsun. Arabamızın bir anahtarını verin abi.
25'ini ben atacağım.
Ekstra götür abi.